Mahir. Çok bekletmedim değil mi?
Geleceğini bileyim, son nefesime kadar beklerim. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Mahir dur. Dur Mahir dur. Aa.
Neden?
Çünkü işimiz var. Üstümü değiştireceğim. Çıkalım.
Ben de yardım edeyim mi?
Ne konuştuklarını öğrendin mi adamların?
Benden sonra bayağı bir gerilmişler. Adamı neden öldürmediğimi anlamamışlar. Belgeni görevlendirmişler bunun için.
Ne diyecek peki?
Bulduk bir yalan. Onu söyleyecek. Ne kadar inanacaklar, yeniden gel beraber iş yapalım diyecekler mi göreceğiz bakalım.
İnanmazlarsa ne olur peki?
Beni bir daha aralarına almazlar. Tabii bu iyi ihtimal. Hadi bırak bunları. Üstünü değiş de çıkalım. Hadi.
Sen nereye? Gelme, utanırım.
Ne demek utanırım?
Utanırım işte. Hayır. Aa. Kadının adama yalan söyleyeceğine emin misin? Belki de anlatacak her şeyi.
Dosyayı bekliyor ya, yapmaz. Gerçi o konuda da sıkıştırdı beni. Yarın gece 10'a kadar getirmezsen dosyayı bildiğim her şeyi anlatırım dedi.
Aa. Deli mi bu kadın? Bu kadar kısa sürede sen nasıl bir yolunu bulup girecekmişsin Vehbi abinin evine? Seni sıkıştırmaya çalışıyor.
Farkındayım. Ama ne derse yapmak zorundayım. Eğer boyundan atılırsam beni katile götürecek tek kişi o.
Evet. Hatta belki de beyefendiye. Çıkar mısın? <laughs> İstemiyorum. Çık. Ayrıca bu tanımıyorum dediğim Murat var ya, onunla bal gibi tanışıyorlar. Aynı yetimhanede kalmışlar.
Bu ne işimize yarayacak Sevdam?
Bunu kullanıp Vehbi abiye gideceğim. Durumu anlatma bahanesiyle de dosyayı arayacağım.
İyi de dosya evde.
Daha iyi ya. Tülay Hanım'la, yani Vehbi abinin karısıyla ben tanışıyorum. Ziyaret bahanesiyle kendimi eve davet ettireceğim.
Olmaz.
Bu seni işin içine sokmak demek. Tehlikeye atmak demek Feride.
Ne tehlikesi Mahir? Kabadayılar alemine girmeyeceğim ki. Alt tarafı emniyet müdürünün evine gideceğim. Güvenli yani. Ayrıca Nazif babamın davasında böyle tehlikeli oyunlar benim çok hoşuma gitmişti. Heyecan verici. Alışkınım yani. Hı hı.
Ben de sana alışkınım.
Hani bizi bekliyorlardı Mahir? Hı?
Bekliyorlar.
Hani acelemiz vardı?
Var.
E tamam çıkalım o zaman. Hadi. Bak gerçekten sen benim bu planımı bir düşün. Çok kolay olur benim o eve girmem.